Meclis gündemiyle devam edelim. Partilerin grup toplantıları vardı. İlk olarak MHP lideri Devlet Bahçeli çıktı kürsüye. DEM Parti'ye neden el uzattığını anlattı. "Uzattığım el hesapsız bir el" dedi. CHP'den gelen eleştiriler de hedefindeydi Bahçeli'nin. Kürdistan'ın kurulmasından yana mısınız, değil misiniz diye sordu. Bahçeli konuşmasında yeni çözüm süreci iddialarına da değindi.
Türk, Kürt kardeştir. Araya giren bozgunculuğa heveslenen kim varsa kahrolmaya mahkumdur. CHP yönetimi cevap versin. Kürdistan'ın kurulmasından yana mısınız? Değil misiniz? Açıklayın da görelim.
DEM Partililerle tokalaşmasının ardından CHP'den gelen eleştirilere bu sözlerle yanıt verdi. DEM Parti'ye neden el uzattığını bir kez daha anlattı.
Uzattığım el hesapsız bir eldir. Yeri gelir vatan için başımı uzatır, şehadet şerbetinden kana kana doyumluk içerim. Türkiye Cumhuriyeti'nin âli menfaatleri uğruna el ele tutuşmaya, elimi uzatmaya varım ve hazırım. Ancak bu elin yanlış yorumlanmasını asla affetmem. Buna da cihan yıkılsa razı gelmem.
Yeni haftaya meclis grup toplantılarıyla başlıyor. İlk grup toplantısının adresi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Devlet Bahçeli de milletvekilleriyle buluşuyor.
Bahçeli alkışlarla çıktı kürsüye, DEM Parti'ye uyarıda bulundu.
DEM Parti'nin aklını başına alması, uzattığım eli sabote etmek amacıyla tahrik ortamını kamçılamaktan uzak durması herkesin hayrınadır. Türkiye'ye getirilirken her türlü hizmete hazırım diyen terörist başı, buyursun terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin.
Yeni bir çözüm süreci mi başlıyor iddialarına da nokta koydu.
Devletin terörle masaya oturmasını hiç kimse, hiçbir şart altında beklemesin, aklından dahi geçirmesin. Hodri meydan, kana değil kardeşliğe susadıklarını göstersinler. Çağrımı tekrarlıyorum. Gün birleşme günüdür. Gün dayanışma günüdür. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak bizim gönlümüzde herkese yer vardır.
Anayasanın ilk 4 maddesi üzerinden başlayan tartışmaya da ayrı başlık açtı Bahçeli.
Devletin ülkesi ve milleti olmaz diyenlere sesleniyorum. Devletin ülkesi vardır, o da Türk vatanıdır. Devletin milleti vardır, o da Türk milletidir. Mevki ne olursa olsun hiç kimseye eyvallah edemeyiz.